Bunlar yoktu. İşte bunların hepsini tartıştık. İşte bir 11 ile ilgili 11 arada bir 5.57 bir noksanımız var. Yani bizim talebimiz o. Şu anda şimdi bunların verdiği bize en son teklifi yukarıda başkanların tamamı bekliyor. Şimdi orada bize TÜİS adına Şerafettin Bey, bakan yurt dışında, bakan adına da bakan yardımcısını çağırdılar. Onlar paraf ettiler. İşte bizim de iki arkadaşımız tutanağı alalım diye yaptık onu. Onlar paraf ettiler ikisi de. Bu bir tutanak. İşte bakan yarın dön dediler. Bakana yarın dönecek, gelecek. Evvela ben bizim arkadaşlara söyleyeceğim. Diyeceğim bunları alın. Ben aynı yerde duruyorum. Diyeceğim ki gidin sendikalarınıza, işçilerinize bu son teklifi sunun. Bundan arkadaşlarımız razıysa, memnunsa buraya gelin. Bize cumartesi günü en geç buraya bildirin. Bize bakanlığa bildirelim. Evet.
Son teklif ne efendim? Yani ne sundular TÜİS?
Şimdi arkadaşlara ben evvela bir anlatayım şimdi ne olduğunu, ne gittiğini. Arkadaşlara bir anlatayım. Yani 11'i bir açtık. 11'i bir açtık ama 16.57'yi bulmadık. 16.57'yi bulmadık. Ona rakam, yakın bir rakam nedir şimdi bir arkadaşlar görsünler. Çünkü kararı onlar verecekler. Ben dün de ifade ettiğim gibi ne ben bir yere imza atarım. Milletin kabul etmediği bir işin içinde olmam. Arkadaşların kabul, o arkadaşlar karar verecek, işçiler karar verecek, üye karar verecek. Yarın gitsinler üyelerine, sendikalarına. Çünkü herkes onlar yetkili. Yani benim ancak bir demiryolu işçisine benim imza atma yetkim var. Yani evvela evin sahibine bir anlatayım ben yukarı. Ondan sonra da gitsinler yarın anlatsınlar. İşçi razıysa bir problem yok. Razıysa da yokuz deyip çıkacağız işin içinden.
Sizin için hükümetin yaptığı bu son teklif olumlu mu?
%100 olumlu değil ama olumluya yakın bir teklif gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani %100 bir olumlu değil ama olumluya yakın bir teklif gözüküyor. Arkadaşlarımızı değerlendirsinler. Ben de size burada yanlış bir şey söylememe gayret sarf ediyorum. Çünkü kararı verecekler onlar, sendikalar, işçi, onlar karar verecek. Ondan sonra ben onların dediği karara uyacağım.
Peki tam anlaşma yarın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı geldikten sonra mı?
Bizim arkadaşlarımız üyelerine gidecekler, sendikalarına gidecekler derlerse bir problem yok. Biz de Çalışma Bakanlığı'na diyeceğiz ki bir problem yok. Problem varsa diyeceksiniz gelmiyoruz, yapmıyoruz diyeceğiz. Bu son bir daha görüşme yok zaten. Tamam.
Bu gece bir karar çıkacak mı? Ya görüştükten sonra başkanlarla.
Yok, yok ama bunlar gidecek, herkes vilayetlerine gidecek. Sendikalar burada, illerine gidecek, vilayetlerine gidecek. İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız var, Zonguldak'tan gelen var. Yarın Zonguldak'ta grev var. Son günü yani cumartesi günü greve çıkacağız. Yani onlar karar verecekler. Ben bu akşam olanları arkadaşlar bir anlatalım. Onlar bir karar versin. Üyelerine sorsunlar. Karar verdikten sonra yönetim burada. Yani bizlik ilgili bir ama kararı verecek üye ve onlar. Tamam. Haydi kolay gelsin.
Süreç ne kadar sürer?
Ya cumartesi gününe kadar sırtı karnı olur diye düşünüyorum. Ya olmaz ya olacak. Yani ikisinden biri yani. Hadi kolay gelsin, teşekkür ediyorum.
Son bir soru sorabilirim. Peki kabul olmazsa yukarıda üyeleriniz tarafından nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Üyelerimiz ne diyorsa devam ederiz yola abi.
Mesela ben bugün grev ertelemesi hiç doğru bulmuyorum. Anayasa Mahkemesi kararı var, yapamazsınız deniyor. Ama maalesef grevi ertelediler. Böyle bir sistem var bu ülkede. Ya iyi o bir göreyim de ondan sonra konuşalım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyoruz? Bekliyor muyuz sonra? Beklemeye gerek var mı ya?
Yok, beklemeye gerek.